Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu zirveyi hedefleyin. Arkadaşlar, Samuel Insul'un muhteşem bir sözü var. Zirveyi hedefleyin. Orada çok yer var. Zirvede o kadar az insan var ki insan neredeyse kendini yalnız hissediyor diyor. O kadar güzel ve o kadar doğru bir söz ki ilk başta biraz garip gelebilir ama gerçekten zirvede çok az insan var ve çok fazla yer var. O yüzden elbette herhangi bir konuda zirveye çıkmak çok kolay değil ama inanın bana çok da zor değil ve çok az insanın oraya ulaşmasının sebebi de çok az insanın gerçekten istemesi ve buna inanması. Örneğin iş ilanlarıyla ilgili bir istatistik var arkadaşlar. Her yüz kişiden aşağı yukarı doksanı yalnızca asgari ücrete talip. Bakın nereye talip olduğumuz, neyi beklediğimiz aslında elde edeceklerimiz üzerinde çok belirleyici oluyor. Geri kalan yüzde onun da çok az bir kısmı büyük kazançlara talip oluyor. Çünkü ya elde edeceklerine inanmıyorlar ya da bununla alakalı harekete geçmiyorlar. Ya da harekete geçseler bile bir iki denemeden sonra bana göre değil deyip bırakıyorlar. Hep zihinlerinde başaranların, zirveye çıkanların çok özel yeteneklere sahip olduğu, çok şanslı olduklarına dair garip, tuhaf ve doğru olmayan inançlar var. Halbuki bu konuda birazcık araştırma yapacak olsalar görecekler ki herhangi bir konuda zirveye çıkmış insanların çok ama çok azının doğuştan gelen yetenekleri olduğunu, yine çok ama çok azının zengin ya da imtiyazlı ailelerden geldiğini görecekler. Geri kalanı hep aynı yolu izlemiş, başarı için, daha iyisi için, daha fazlası için insanlık tarihi kadar eski olan formülleri öğrenmiş ve takip etmişler. Bunlar da herkes için mümkün. Bugünden itibaren kendinize bir iyilik yapın ve şimdiye kadar hayal ettiğiniz her ne varsa onun çok daha fazlasını hayal etmeye başlayın. Ve birazcık bu konuya odaklanırsanız bunun aynısını ya da benzerini kimler hangi yollarla elde etmiş diye sorup araştırırsanız göreceksiniz ki aslında sizin içinde eğer kararlı olursanız mümkün. Ve o çok başarılı insanların beş ortak özelliği ile ilgili bir video çekmiştim. Onun linkini sizlerle paylaşıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.